Tamam, şimdi bizim burada bir tane direğimiz var. Aydınlatma direği. Şöyle bir tane bizden önceki bir teknisyen arkadaşımız bantla sarmış, sarmış, sarmış. Böyle bir tane bantı buraya sarmış. Şimdi biz de merak ediyoruz yani bunun içinde ne var? Bu kadar sarmış, sarmalamış. Şimdi açıyoruz. İki tane bant kullanmış. Mavi bantı bitirmiş, siyahla devam etmiş. Yani bunda bu kadar bant sarmış. Böyle bu iş böyle mi olması gerekiyor acaba? Merak ediyoruz şimdi. Bunun doğrusu ne? Doğrusu nasıl yapılır? Biz doğrusunu yapmaya çalışacağız. Çünkü bu olmamış bu şekilde.
Su kaçırıyor.
Bu iş bu şekilde olmamış. Beğenmedim yani. Kamera güzel görüyor musun burada? Bizim burada. Şimdi bunu buraya atıyoruz. Bunu da bayağı bir maşallah sarmış. Şimdi şöyle bizim burada bir bağlantımız var. Sigortamız var. Şuraları temizleyelim. Bu şekilde. Burada bizim bir tane tel fırçamız var. Tel fırçayla da iyicene temizliyoruz. Şimdi bu arkadaşın bunu bu şekilde bantla sarmasının sebebi şurada pastan dolayı diş yapısı bozulmuş. Diş kalmamış. Yani vida taktığı zaman düz bir demir. O yüzden ne yapmış? Bantla sarmış. Bantla sarmış. Biz de Tamam. Bu burada duracak. Şimdi bizim bu dişi yeniden açmamız lazım. Bunun için bazı malzemeler var. Şu üstündeki aynı ölçüde şu şekilde açabilir. Fakat ben bunu biraz daha büyük yapacağım. Daha büyük açacağım şu şekilde. İki türlü vida var. Bir tanesi altılık, bir tanesi sekizlik. Ben şunu şuraya takarsam normalde olur ama ben biraz daha büyüğünü takacağım. Çünkü bu diş yapısını açarsam yine çabuk bozulacak. Onun için şuradan şarjlı matkabı alıyoruz. Matkap ucunu takıyoruz. Ondan sonra bir tane biraz WD-40 sıkıyoruz. Sonra burayı genişletiyoruz. Tamam. Sonra bunu çıkartıyoruz. Diş açma aparatını takıyoruz. Şarjlı matkaba. Normalde bunun aparatı var. Buna, buraya takılması lazım. Ben taktik değiştiriyorum. Şarjlı matkapla yapacağım. Yine biraz WD-40 sıkıyorum. Tekrardan. Ondan sonra şu şekilde başlıyorum. Bunu bakalım. Diş oldu mu? Deneyelim. Diş oldu. Bunu da yaptık. Şimdi buna da bakıyorum. Bu da oldu. Şimdi ben şu şekilde biraz daha şuraları sileyim. Yanımızda ne var? Bir tane sprey boyamız var. Siyah renk.
Sigortamızı açıyoruz. Kapağımızın iç kısmını da şu şekilde bir boya sıkalım. Biraz kurumasını bekleyelim. Biraz kurusun. Bu çabuk kuruyan bir boya zaten. Yine de şunu şuraya alıyoruz. Şöyle sigortayı düşürmeyecek şekilde. Biraz sigortaya yer açalım. Sigorta çok dışarıda kalmış. Bunun doğrusu bu. Şu şekilde vidalarımızı sıkıyoruz. Diğer vidamız nerede? Bu da burada. Bir tane bile vida çok sağlam tuttu zaten. Bu iş
Yakışıklı ne yapıyorsun?
bu şekilde tamamdır.
Kolay gelsin. Canlı yayın mı yapıyorsun?
Şimdi ikinci vidamızı da takıyoruz. Şu şekilde. Şöyle az bir şey sıkıyoruz, fazla sıkmadan. Tamam. Bunu da boyayalım.
Tamam, bu iş olması gereken şekilde oldu. Böyle olması gerekiyordu. Yani öyle şu kadar bant sar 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 bu şekilde olmaz yani. İş yaptın mı tertemiz güzel bir şekilde yapacaksın. Her seferinde bu kadar bant sararsan her arızaya sigorta attı. Diyelim sigorta attı geldi, ne yapacaksın?